Aşık ol da gör. Çelik potasında ateşi boş ver. Bir zalim afete aşık ol da gör. Yaprak kımıldamaz tok sofrasında. Aç susuz elinde kaşık ol da gör. Bir çift mühür göze esir sevdalar. Arşa erişiyor sessiz nidalar. Yanmalarım geçmez sabaha kadar. Kaçmış uykulara beşik ol da gör. Senden bana kalan bütün resimler. Her şiirde başka başka isimler. Gel Allah aşkına sesime ses ver. Kararmış bahtıma ışık ol da gör. Vazgeç inadından. Gel beni tanı. Erdemlilik büyük kılar insanı. Dostun acı sözü incitir canı. Hassas bir aşığa maşuk ol da gör. Unutma ki ben de sade insanım. Bir yanım canlansa ölür öbür yanım. Bildiğin yine ben, canında canım. Gel çağrıya aşık ol da gör.